Arkadaşlar merhaba. Melih Cevdet Anday'a ait bu dizelerde aşağıdaki ses olaylarından hangisinin örneği yoktur? Bakıyoruz. Ünlü düşmesi. Arkadaşlar nasıl? Vaktim sözcüklerine bakalım. N artı asıl sözcükleri birleşince sözcük şöyle yazılır. Nasıl? Şimdi iki sözcük birleşirken birincinin sonundaki ünlü veya ikincinin başındaki ünlü ortadan kaybolursa, ki burada e kaybolmuş arkadaşlar. Biz buna ünlü aşınması deriz. Ünlü aşınması birleşme sırasında oluyor bu. Ünlü aşınması da bir düşmedir arkadaşlar. Burada bir problem yok. Veya vaktim, vakit sözcüğüne, vakit sözcüğüne benim anlamını veren iyelik eki getiriyorum arkadaşlar. Kelime vaktim şeklinde yazılıyor. Vaktim. Yani vakit sözcüğünün kökündeki i ünlüsü ne oldu? Düştü. İki tane örneğini gördük. Ünlü daralması. Ünlü daralmasına bakıyorum. Arkadaşlar A, E, bunu hatırlayalım. A, E geniş ünlülerdir. I, I, U veya Ü bunlar da dar ünlülerdir. Geniş ünlüler dar ünlülere dönüşürse biz buna daralma deriz. Peki nerede var? Mesela şu sözcükte var diyeceğin. Demek bir fiil, y yardımcı ünsüz. Acak ecek sıfat fiil, in de senin diyeceğin iyelik eki. Şimdi demek fiili acak ecek ekini alınca buradaki e ünlüsü, e geniş ünlüdür. İ ünlüsüne de dönüşür, yani dar ünlüye dönüşür. E biz buna ne dedik arkadaşlar? Buna daralma dedik. Bunu da bulduk. Ünsüz yumuşaması aynı sözcükte. Arkadaşlar demek fiili daraldı, diyecek oldu. Sonra ünlüyle başlayan bir ek aldı. Senin diyeceğin oldu. K neye dönüştü? Yumuşak G'ye dönüştü. Arkadaşlar P, Ç, T veya K'nin B, C, D, G ya da yumuşak G'ye dönüşmesine biz ne diyoruz? Yumuşama diyoruz. Gördüğünüz gibi ecek'teki K yumuşak G'ye dönüştü. Bunu da bulduk. Ünlü değişimine bakalım arkadaşlar. Sadece iki sözcükte görülür bu. Ben ve sen zamirlerine ismin E halini getirirsek bu zamirler bana, sana şeklinde yazılır. Yani buradaki E ünlüleri A ünlülerine dönüşür. Buna ünlü değişmesi veya E ince ünlü, A kalın ünlü olduğu için ünlü kalınlaşması da denir. E zaten burada bana diye bir sözcük var şiirde. Bana diye bir sözcük var. Bunu da görmüş olduk. Bizim şiirimizde ünsüz sertleşmesi, yani fıstıkçı şahap dediğimiz ses olayı yok. Onu bir hatırlayalım. Arkadaşlar kelime fıstıkçı şahap dediğimiz sert ünsüzlerden biriyle bitecek. Bunlar sert ünsüz. Bu sert ünsüzlerden biriyle bitip Ç T K, fıstıkçı şahabın içerisinde olan Ç T K sert ünsüzlerinden biriyle başlayan ek alacak. Biz buna ünsüz benzeşmesi, Ünsüz sertleşmesi veya ünsüz uyumu deriz arkadaşlar. Şimdi parçada bizi yanıltacak sözcük vaktimdir. Fakat bu vakit sözcüğündeki ünlü düşmesinden dolayı vaktim şeklinde yazılmış sözcükte bu ses olayı yok. Niye yok? Çünkü bu K ve T zaten sözcüğün kökünde var. Bu vatandaş benzeşme olmaz. Benzeşme olması için ek aldığı sırada ünsüz benzeşmesinin, yani sert ünsüzlerin bir araya gelmesi gerekiyor. Dolayısıyla bunun bir örneği yok. Cevabımız ne oldu? D seçeneği oldu arkadaşlar.